Bir an durdun ve düşündün. Bu anı daha önce yaşamadım mı? İşte bu dejavünün ta kendisi. Ama neden oluyor hiç merak ettin mi? Birinci, beynin kendi kendini kandırması. Beynimiz anıları işlerken bazen küçük bir hata yapar. Yeni bir anıyı eski bir anıymış gibi algılar ve bize bunu daha önce yaşadım hissi verir. İkinci, gecikmeli veri işleme. Beynimiz bilgiyi iki farklı yoldan işler. Biri hızlı, diğeri biraz daha yavaş. Eğer bu süreçler arasında küçük bir gecikme olursa, aynı anıyı iki kez yaşıyormuş gibi hissederiz. Üçüncü, bilinçaltı anılar, daha önce gördüğümüz ama bilinçli olarak hatırlamadığımız bir sahneyle karşılaştığımızda dejavu oluşabilir. Özellikle rüyalarda gördüğümüz bazı sahneleri gerçek hayatta karşılaştığımızda beynimiz bunu daha önce yaşadın sinyali verebilir. Yani dejavu aslında beynimizin küçük bir hatası ama bazen bu his rüyalarımızdan ya da bilinçaltımızdan da kaynaklanabiliyor. İşte böyle. Peki, sen en son ne zaman dejavu yaşadın?